Bugün bir adet bahçe kapısı ve bir sundurma yapacağız. Malzemeleri aldım. Bahçe kapısını burada hazırlayacağım. Sundurmayı da yerinde yapmayı düşünüyorum. Profilleri de burada boyarım herhalde, bakalım. Şimdi malzemeleri indirip ölçüye göre kesmeye başlayacağım. Profillerimiz 80'e 80, 2,5. Bunlardan kapıların babalarını ve sundurmanın bükmesini ve eşik mi diyorlar, ne diyorsalar, alanın profilini yapacağım.
Bu arada beğenip paylaşmayı, takip etmeyi unutmazsak sevinirim.
Gördüğünüz gibi tam gönyede kesiyorum. Diyorum ben hep, bir gözüm terazi, biri gönye, diğeri de metre. Kaç gözüm varsa artık. Ucunu bükeceğim, çatı şeklinde yapacağım. Üst tarafa gelen yeri içeriye su almasın diye.
Boyanınca daha güzel olacağını düşünüyorum.
Şimdi kapı kasalarımızı yapacağız. Ölçülerimiz 150'ye 125, iki tane çift tarafa açılır olacak. Bir tane de yanına 1 metre yaya girişi için yapacağız. 3 adet kapı olacak. Sürgülü yapalım dedik, müşterimiz böyle istedi. Gönye kesme makinesi almam lazım sanırım. Var da demir için almam lazım. Böyle uğraşılmaz bununla. Bu ara demirciliğe sardık zaten. Sponsorluk kabul edilir yani. Bir gönye kesme makinesi olursa.
Profillerimi gönyede kesiyorum ve daha sonra kaynatmaya başlıyorum. Kaynaklarını yaptıktan sonra üzerine çit teli kullanacağım bunun. Ortadan bir tane de profil atacağım. Kaynakları tamamlıyorum. Orta kaydımı atıyorum. Orta kaydımı kaynatıp sonra çit telini koyacağım. Önce taşlamasını yapıyorum. Çit telini koyup kaynatıyorum ve sonrasında boyayacağım. Projenin devamı için takipte kalın. Beğenip paylaşmayı, takip etmeyi unutmazsak sevinirim. Bir de yorum yaparsanız daha çok sevinirim. Hoşça kalın.